İyi günler değerli izleyenler. Ben A I Su Karaca, Spor Bülteni ile karşınızdayım. Gündemimizde Fenerbahçe ve teknik direktör Domenico Tedesco'nun akıbeti var. Sarı lacivertlilerde son günlerin en çok konuşulan ismi Tedesco için flash bir karar çıktı. Fenerbahçe'de son günlerin en çok konuşulan ismi teknik direktör Domenico Tedesco'nun geleceğiydi. Başkan Sadettin Saran'ın göreve gelmesiyle birlikte koltuğu sallantıda olduğu iddia edilen Tedesco için Antalyaspor maçı kritik bir viraj olarak görülüyordu. Hatta kulislerde takımdan ayrılacağı yönünde iddialar gitti gidiyor şeklinde konuşuluyordu. İşte o kritik Antalyaspor mücadelesi geride kaldı. Fenerbahçe sahasında rakibini iki golle mağlup ederek hanesine çok önemli bir üç puan yazdırdı. Milliyet gazetesinde yer alan habere göre Sarı lacivertliler bu karşılaşmadan kötü bir sonuçla ayrılsaydı, kırk yaşındaki teknik adam Tedesco'nun görevine kesin olarak son verilecekti. Ancak gelen galibiyet dengeleri tamamen değiştirdi. Alınan bu kritik galibiyetin ardından Başkan Sadettin Saran ve kurmayları Tedesco'nun görevdeki pozisyonunu yeniden değerlendirme kararı aldı. Antalyaspor zaferi, Alman teknik adamın Fenerbahçe'deki kredisini yükseltirken, gitti gidiyor denilen Tedesco için flash bir şekilde yola devam kararı çıktı. Gözler şimdi Sadettin Saran yönetiminin Tedesco ile ilgili atacağı resmi adımlara çevrilmiş durumda. Değerli izleyicilerimiz, Fenerbahçe'deki bu sıcak gelişmeleri anında sizlere ulaştırdık. Peki sizce Sadettin Saran'ın Tedesco ile devam etme kararı doğru mu? Görüşlerinizi yorumlarda mutlaka belirtin. Kanala destek olmak için videoyu beğenmeyi ve en güncel spor haberlerini kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Bildirim zilinizi de açarak anında gelişmelerden haberdar olabilirsiniz. Teşekkürler.